Herkese yeni bir videodan, F1 2021'in kariyer modu videosundan merhabalar. Bugün yeni oyunda kariyer modunda neler var, yeni özelliklere bakacağız ve bu fırsatı sağlayan, oyunu tecrübe etmemizi sağlayan EA Game Changer'a da tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Önceki bölümde, yani ilk bölümde, ilk videomuzda oyunun genel hissiyatına bakmıştık, grafiklere bakmıştık. Bu bölümde kariyer moduna bakacağız. Hava durumu bölümünde geçen yıla kıyasla ufak bir değişiklik var. Artık yaklaşık olarak gösterilen bir ayar gelmiş. Geçen yıl bu dinamik olarak tanımlanıyordu. Burada ufak bir değişiklik olmuş ama en büyük değişiklik kariyer modu ayarlarında. Geçen yıl böyle bir ayar yoktu. Artık buradan mekanik sorunların aralığını ve sıklığını seçebileceğiz. Gördüğüm kadarıyla artık mekanik problemler biraz daha gerçek hayata yakın olacak. Bunu da yaşama seviyemizi seçebileceğiz. Böyle bir seçenek eklenmiş. Ayrıca yapay zekanın yaşadığı sorunlar sonrası veya kazandığı puanlar sonrası performansına göre kazandığı paralar ya da işte kaynak puanları buradan düzenlenebilecek yapıya sahip. Bu şekilde çeşitlilik getirilmiş kariyer modu ayarları kısmına. Ve ayrıca önceki bölümde bahsettiğimiz simülasyon kısmındaki ayarlar, artık pistin yüzeyini seçebiliyoruz. Daha gerçekçi olması konusunda bunu ayarlayabiliyoruz. Flashback'lere bir sınır getirme şansınız var geçen yıla kıyasla. Araç kısmındaki simülasyon ayarları yine açık şekilde oynayacağız.
Once you reach F1, team drivers will expect you to drive appropriately.
Ve önceki bölümde bahsettiğim yakıt modu sorunu. Yakıtınız bitmeye başladıkça aracın bunu daha da hızlı yapması, gerçek hayata yaklaştırması mümkün olacak. Şimdi takım seçeceğiz ama bu bizim asıl kariyer modumuz olmayacak. Yani oyun çıkınca başka bir takımla tekrar kariyer moduna bölüm 1 olarak başlayacağız. Bu şu anda bir ilk bakış, ilk oynanış. O nedenle Alpine'le başlayacağız. Çünkü Alpine Aston Martin'le beraber Formula 1 gridindeki en güzel araçlardan birisiydi. Bu nedenle Alpine'le başlamak mantıklı olacaktır. İlk bölümde Aston Martin'i kullanmıştık.
Great!
Takım arkadaşımız Fernando Alonso olacak.
That's everything we need. You can go back and edit anything you've done so far.
Çifte dünya şampiyonu Formula 1'e geri döndü bu sene.
It'll come back here at the start of each season.
Takım arkadaşımızla geçen yıl Esteban Ocon'u takım arkadaşımız olarak seçmiştik.
But if you're ready to go,
Bu arada araç hasarlarını ve oynanış bölümünü daha detaylı şekilde konuştuğum, hikaye modunu konuştuğumuz bir bölüm daha gelecek. Onu kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın. Videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Önceki bölümde çok iyi bir beğeni sayısı yakalamıştık. Bu bölümde de 1500 beğeni sayısına ulaşabilirsek gerçekten muhteşem olur. Şimdi araç gelişim ekranındaki en büyük değişikliği görüyorsunuz. Geçen yıla kıyasla burası tamamen değişmiş. Artık araç gelişim ağacından kurtulmuşuz diyebiliriz. Çünkü o menü biraz sıkmaya başlamıştı. Bu sene yepyeni dinamik bir menümüz var karşımızda. Yapacağınız güncellemeleri net şekilde açıklayan bir ekran var ve bunların yanı sıra görsel olarak da gösterilmiş. Oldukça güzel bir havaya sahip burası. Motor tarafındaki küçük güncellemeler daha detaylı şekilde gösterilmiş ve bu detaylı güncelleme ekranı dayanıklılık kısmında daha da fazla detaylanmış. Dayanıklılık Formula 1 araçları için çok önemli bildiğiniz üzere.
Artık buradan da daha net şekilde görebileceğiz. Tüm ayarları bence geçen yıla kıyasla daha güzel olmuş. Hem de daha dinamik bir ekran var karşımızda. Şimdi araç lansmanında olacağız. Bakalım 2020'ye kıyasla bir değişiklik var mı bu noktada?
Folks, and welcome to Paddock Pass, your pre-race edition for this, the inaugural round of the 2021 Formula One World Championship.
Evet, araç lansmanı kısmında pek bir değişiklik yok. Ve karşımızda Formula 1'in son zamanlardaki gözde ismi Will Buxton var.
And I've got to say, it feels great to be back. As is tradition, there is something of an air of a first day back at school on arrival here.
Netflix Drive to Survive belgeselinde de oldukça karşımıza çıkan bir isim.
But it's more than that. It's a breath of fresh air.
Geçen yıl kendisi oyuna eklenmişti 2020 oyunuyla beraber Will Buxton'la röportaj yapmaya başlamıştık.
It's an element of normality in what has at times felt to be something of an abnormal world. Now, we were supposed to have a raft of new regulations this season, but as we know, they've been held back.
Bu sene yine oyunda olacak. Çok fazla detaylara girmeyeceğiz. Çünkü kariyer modunda daha da değişecektir bu durumlar.
Which does all of these teams
Sadece bir ilk bakış yapıyoruz dediğim gibi.
Get in these sessions, the happier we'll be.
Ayrıca antrenman seansındaki programlar da değişmiş. Gördüğünüz üzere çok daha basit bir ekran var. Yaptığınız antrenman programına göre geliştirme bonusu alacaksınız. Mesela yarış simülasyonunu yaptığınızda aerodinami, vites kutusu ve ağırlık azaltımı yönündeki güncellemelerde bonus kazanacaksınız. Bunları da oyun çıkınca zaten detaylı şekilde rehber şeklinde kanala yükleyeceğim.
Approaching the DRS zone, watch your MFD for the activation point.
Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde en çabuk sizin haberiniz olur. Şimdi pisti tanıma simülasyonundayız. Bu arada bunu zaten ayrı oynanış videosunda daha detaylı şekilde konuşacağız ama yine konuşmakta fayda var. Artık motor modunu değiştiremiyoruz. Yakıt modunu. Bunun en büyük sebebi ise geçen yıl 2020 sezonunda İtalya ile beraber gelen motor modu yasağı. Bu gelen yasakla beraber Formula 1 takımları iki farklı ayar kullanabiliyor sadece. Bunu da oyuna bu şekilde entegre etmişler. Artık Rich mod veya Maksimum mod olmayacak F1 2021 oyununda. Gerçek hayata benzetmeye çalışmışlar. Şimdi sıralama turlarındaki ikinci turumuzdayız. İlk turumuz çok kötüydü. Bakalım Bahreyn'deki sıralama seansı nasıl olacak? Alpine'in motor sesini de duyuyorsunuz. Gerçekten bu yeni turbo ıslığı sesi veya hibrit motor sesi oldukça güzel olmuş. Alpine'in motor sesi yani Renault motoru gerçek hayata oldukça yakın. Neredeyse birebir aynı diyebiliriz. İlk sektörde neredeyse 0.4 saniye kazandık şimdiden. İyi bir turla geliyoruz. Araçların önden kayması çok fazla. Yani geçen yıl yaptığınız şeyleri yapamıyorsunuz. Diferansiyel ayarları, işte Fren ayarlarını bunları geçen yıla benzer şekilde yapmanın imkanı yok. Özellikle freni %50'de kullanırsanız aracın arkası bağımsızlığını ilan eden bir yapıya dönüşüyor. Bu nedenle artık geçen yılki setupları kullanamayacağız. Yepyeni bir yaklaşım sergilememiz lazım yeni oyunda.
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Ricciardo, Stroll and Lewis Hamilton.
2019 ile 2020'nin karışımı bir oyun görüyoruz. Sıralama turlarının sonunda Fernando Alonso 10.
Qualifying wrapped up, we now have speculation all come to an end today as we return to racing for the opening events of what promises to be an enthralling season.
olarak başlayacak. Biz 15. sırada kalmışız. Yapay zekanın bu kadar hızlı olması biraz garip ama bu geliştirilme aşamasında olan bir oyun olduğu için oyunun çıkışına yakın tarihte düzeltilecektir.
Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship 2021 at the start of another Formula One World Championship. It all begins here. Mercedes looking to retain their hold on the title. Red Bull seeking to secure their position as the main contender for that title. Ferrari, no doubt, hoping for a fresh start following their difficulties last year.
Mesela Belçika'da böyle bir olayla karşılaşmamıştık. Sıralama turlarında yapay zeka çok da hızlı değildi.
And elsewhere on the grid, the prospect of some really exciting battles, including between yesterday's exciting qualifying session.
Sadece Bahreyn'de yaşanan bir durum olabilir.
Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Lance Stroll alongside.
Daha öncesinde bununla ilgili görüşler görmüştük. İşte grid'e bakıyoruz.
Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Vettel, Yuki Tsunoda and Leclerc, Russell, Bottas, Norris and Fernando Alonso, Mazepin, Perez, Max Verstappen and Giovinazzi, Sainz, Pierre Gasly and Mick Schumacher, Raikkonen and Nicholas Latifi.
Geçen yıla kıyasla değişen grid animasyonu. Şu anda gördüğümüz grid animasyonu gerçek hayattakine oldukça benzer. Yarışların başında gösterilen grid dizilimini görüyoruz.
It's almost time for those five red lights to go out.
Evet, kariyer modundaki ilk yarışımız için artık her şey hazır.
Then the
Bahreyn'de bekliyoruz. Gece karanlığında çölde birazdan yarışa start vereceğiz ve 5 kırmızı ışığın sönmesiyle Bahreyn'deki ilk kariyer modu yarışına start veriyoruz. Verstappen Perez ikilisi önümüzde. İlk viraja doğru yaklaşıyoruz. Biraz temkinli olmamız lazım. Temastan kaçınmamız gerekecek. Orta grupta mücadele oldukça keskin bir yapıda. Ön tarafta Fernando Alonso ve Valtteri Bottas mücadelesi var. Şimdi Sergio Perez'in hava koridoruna girmeye çalışıyoruz. Nikita Mazepin sol tarafta, çok fazla yaklaşmaya gerek yok. Mazepin'e içeriden Perez'e karşı geliyoruz. Ve güzel bir atakla şimdilik Sergio Perez'in önündeyiz. Tabii yapay zeka bu sene çok agresif derken Sergio Perez'den muhteşem bir atak girişimi geldi. İçeriden kendisini gösterdi Meksikalı pilot. Bu sene yapay zekanın çok hızlı olduğunu ve pes etmediğini zaten ilk videoda görmüştük. Yine aynısını yaşamış olduk. Bakalım yarış temposunda neler yapacağız. Bu arada gördüğünüz üzere MFD ekranını, yani göstergeleri eski yerine aldım. Yani o değiştirilebilen bir özellik. İlk bölümde biraz tepki görmüştü. Bunu değiştirebiliyoruz. O yüzden çok fazla bu konuda takılmaya gerek yok diye düşünüyorum ama önceki hali de fena değildi. Tabii bu kişiden kişiye değişebilir. Önemli olan oyunun genel hissiyatı ve içerisinde sunduğu içerikler.
İlk turu tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Fernando Alonso, Valtteri Bottas, Lando Norris üçlüsü önümüzde. En yakın bu üçlü var. Ricciardo ilk turu lider olarak tamamladı. Alonso kaçıyor. Takım arkadaşımızla mücadele içerisinde olacağız. Alpine takımında iç savaş var şu anda. Dışarıdan frenliyoruz. Buradaki avantaj bizde olacak tabii ki. Bottas da son anda içeriye doğru kapandığı için Alonso biraz daha erken fren yapmak zorunda kaldı. Körblerin üstünde aracın ne kadar dans ettiğini görebiliyoruz. Ön tarafta yine muhteşem bir mücadele var. George Russell, Valtteri Bottas ikilisi, yine bu tehlikeli ikili bir araya geldi. Dışarıda tutunabilirsek Russell'ın önüne geçebilirdik ama başaramadık. İkinci sektörün sonundayız. George Russell şimdi biraz daha kolay bir hamle olacak bizim için. İçeriden yüksek bir hız farkıyla geliyoruz. Çok zorlanmadan bir sıra daha yükseldik. Yarış performansında yapay zeka ile yarışabiliyoruz ama sıralama turlarında çok hızlılar gerçekten.
DRS will be enabled this lap. You can use it wherever you want.
DRS açıldı. Ve hava koridoru etkisinden de bahsetmemiz lazım. Geçen yıla kıyasla hava koridoru etkisi biraz daha önemli ve daha da etkili. Geçen yıl mesela bu kadar etkili olduğunu göremiyorduk. Alonso'ya startta yaptığımız hatada gördünüz. Yani ilk turun sonlarında yaptığımız ataktaki hava koridoru etkisi çok bariz şekilde ortadaydı ve Lance Stroll sarı bayraklar altında spin atmış. İşte bu şekilde yapay zekanın hata yapması gerekli ve onu da görüyoruz.
We are deploying the safety car due to multiple cars being stopped on track.
Ve güvenlik aracı geldi.
Mind your delta. Check your MFD for a new strategy option.
Bu seneki özelliklerden birisi sanal güvenlik aracı güvenlik aracına dönüşebilecek. Gerçek hayatta olduğu gibi
Copy.
bunu tecrübe etme şansımız olacak. Lance Stroll'ün durduk yere spin attığını gördük.
Fernando's in for his stop.
Geçen yıl yapay zekanın hata yapma olasılığı artmıştı. Bu senede benzerini görüyoruz. Tüm araçlar pitte. 2.8 saniyelik pit stopla yarışa dönüyoruz. Ferrari'yi göstermedim çünkü Ferrari'nin araç modellemeleri tamamlanmadı. Evet, start düzlüğündeyiz. Güvenlik aracı ışıklarını söndürdü, pite girdi ve yarış kontrol tekrardan ön taraftaki Lewis Hamilton'da. Lewis Hamilton yarışa tekrar start vermiş oldu. Güvenlik aracı çizgisi öncesi geçiş yapmak yasak ama şimdi yeşil bayraklar sallandı. Yuki Tsunoda'nın peşindeyiz. Valtteri Bottas da şu anda arka tarafta Williams'ların peşinde. Sebastian Vettel ile Yuki Tsunoda mücadelesi Bahreyn'de. Şimdi ikinci DRS düzlüğünde yine bir şansımız olabilir. Arka tarafta Sergio Perez arayı hızlı bir şekilde kapattı. İçeriden atak yapmaya çalıştı ve kendisini burada görüyoruz. Sergio Perez içeriden atağını tamamlamış oldu ilk sektör sonunda. Zor da olsa Sergio Perez'in öne geçmeyi başardığını görüyoruz. Evet, start düzlüğünde Valtteri Bottas'ın peşindeyiz. DRS ile beraber geldik. DRS ile beraber geldik. Dışarıdan şimdi Valtteri Bottas'a karşı tutunmaya çalışıyoruz. Şimdi çizgi avantajı Bottas'ta olacak. DRS ile ikinci DRS düzlüğünde bir şansımız olabilir. Biraz daha geç frenajla Mercedes'in önündeyiz. Alpine'le Mercedes'e kafa tutuyoruz şu anda. Normalde saf hız olarak Mercedes'e yaklaşmak mümkün değil ama trafikte olduğu için çok fazla arayı açamadı. Evet, son turdayız.
There's been an incident on track resulting in a reschedule.
Bahreyn'deki kariyer modundaki ilk yarışımızın sonuna doğru ilerliyoruz.
Fortunately, the marshals have managed to get here on time and there are no plans for a safety car right now.
Charles Leclerc peşimizde. 3. DRS düzlüğünde içeriden çok geç frenajla geldi. Şimdi pist üzerindeki yerimizi değiştiriyoruz. İçeriden kendimizi gösterdik. Sonrasında dışarıdan geldik. Charles Leclerc'e karşı Ferrari ile Alpine mücadelesi ikinci sektör sonunda. Son sektör çok belirleyici olacak. Leclerc'le aramızdaki mücadele. Bakalım kim galip çıkacak bu mücadeleden. Start düzlüğüne önde çıkabileceğiz gibi görünüyor şu anda. Motor tarafında biraz daha üstün görünüyoruz Ferrari'ye göre. Oyun içerisinde tabii ki. Damalı bayrak sallandı. Sebastian Vettel yarışı kazandı Bahreyn'deki mücadelede. Ve biz de yarışı iyi bir yerde noktalıyoruz. İlk kariyer modu yarışımız olduğunu düşünürsek fena bir sonuç olmadı.
Excellent effort there to secure victory here in the desert. Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
Bu bölümde çok fazla oynanışa odaklanamadık. Zaten onu ilk bölümde yapmıştık. Bu bölümdeki ana konu kariyer modundaki yeni ayarlar,
Without a doubt, the safety car changed everything today. The key to their success was keeping calm and reacting.
That they can be competitive with the biggest names in the sport.
araç gelişim ağacının ortadan kalkması, yeni gelen güncelleme sistemi. Bunlara ilk bakışımızı yaptık.
They're making their way out to the podium now as we speak, and the reaction from the crowd must be incredibly uplifting for them.
Umarım aydınlatıcı olmuştur. Dediğim gibi bir video daha gelecek. F1 2021 ile ilgili kaza sistemini gösterdiğimiz yeni hasar sistemine bakacağız ve oynanış hakkında daha detaylı konuşacağız.
It's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Bu yeni gelecek videoları kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Let's move on to the Constructors. Aston Martin move up to the top of the standings.
Videoya da beğeni atarsanız sevinirim.
I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One.
Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Be sure to join us for the next one.